di Dinle hayat, yoruldum pisliklerinden Yazmaya başladım dertleri çok daha derinden Bıraktım hayat, şimdi izliyordur gerimden Ruhumu dinledim ve vazgeçtim teninden Yaradan hariç kimsenin önünde eğilmem Hedef al beni, ölümüm olmayacak elinden Topladığım umutlar kayıp düştükçe elimden Kovulmadım, kaçtım kendim kendi evimden özgürlük ruhum anlamıyor lanet emirden Yalnızlık korku dolu, yalnızlık yenilmez Öyle kolay değil olay, ben boşuna yenilmem Daha yeni başlıyor bu dinlediğin serüven İçim benim yalanları aramak adalet hakkı aramak ölme bir şey aramak korkularını karamak inan yok ki hiç dayanan istediğin kafamda sen üzerimi arama çünkü beynimdeki hayallerim tebrizime sığmadı üzgünüm durduramam ben hayaller kurmayı söz verip kendime unuttum bayağıdır tutmayı ezele kadar sesleneceğim, yolumda durmayı ben bildiğim ki asil ruhum istemez ki susmayı susmayı boş beyin lekada mürekkep kusmayı elimle tutmayı ilhamlarımla buzları eritmek bırakmak boş hayaller kurmayı her gün dönen aynı şeyi tekrar tekrar duymayı Yum yumruğumu sıkmayı ha? duvara vurmayı kabili katil eden o suçlu kurbanı her zaman başladığım yerde kendimi bulmayı Hum rüzgarlarla Tüm rüyalardan kalk hayat uçsuz zindan bu gün dünden fazla yaşa